Dünyayı kurtaran adam, Cüneyt Arkın.
Sevgili dostlar, bugün ilk kez çözümü noktasında aciz kaldığım bir filmle karşılaştım.
Dünyayı kurtaran adam, Cüneyt Arkın.
Adını duyardım çoğu izleyici gibi ama hayatımda ilk kez bugün şöyle bir açıp seyredeyim dedim. Bu kanal neler neler görmüştü. Kapsül, Dark, Matrix, paralel evren filmleri, daha neler neler. Dünyayı kurtaran adamdan mı korkacaktım? Ama gelin görün ki bin dokuz yüz seksen iki yapımı bu filmin daha giriş sahnesini bile çözemedim. Çözülmüyor.
Dünyayı kurtarın! Dünyayı kurtarın!
Altından girip üstünden çıkıyorum, bir daha dinliyorum, bir daha dinliyorum ama yok, olmuyor. Senaryo sanki başka bir evrende yazılmış ve bizim fizik kuralları işlemiyor. Anlayabilen varsa lütfen yorumlarda bize yardım etsin. Bu bir yardım çağrısı.
Bilinmeyen bir güç bizi kendine çekiyor.
İnsanoğlunun ilk uzaya açılıp aya gitmesiyle uzay çağı başlar.
Tamam, burada bir sorun yok. Ay'a gittik dünyalar olarak ve uzay çağı başladı.
Uzay çağı dünyalar için bir ilerleme çağıdır. Binlerce yıl böyle yaşamışlardı.
Bunu da anladık. Yine sorun yok. Uzay çağı başlamıştı. Bu binlerce yıl sürmüş ve dünyalılar bu çağda bu zaman içerisinde hep ilerlemiş. Bu da tamam.
Uzay çağı geçmiş, zaman ve yaşam galaksi çağına ulaşmıştı. Yüz binlerce yıl geride kalmış dünya ve gezegenler sistemi uzayda galaksi sistemine dönüşmüştü.
Şimdi bir cümlede yüz binlerce yıl sonraya gittik. Daha ne olduğunu, ne yaşandığını falan pek anlamadığımız uzay çağı çoktan bitmiş. Galaksi çağı başlamış ve aradan da yüz binlerce yıl geçmiş. Dünya ve diğer tüm gezegenler uzayda galaksi sistemi diye bir şey oluşturmuş. Hayal gücüne bakar mısınız? Ve bunları iki cümlede verip geçiyor. Tamam, her şeye rağmen kopmadık ve devam ediyoruz, anlıyoruz. İnsanlar Ay'a gitti, uzay çağı başladı ve aradan yüz binlerce yıl geçti ve galaksi çağına ulaştık. Dünya ve diğer gezegenler uzayda birleşmiş ve galaksi sistemini oluşturmuş, o artık her neyse.
Medeniyetler, tarihler geride kalmış, insanlar ilk çağlardaki gibi basit yaşamla yetinmeye başlamışlardı. Ve bütün güçleriyle ölümsüzlüğü bulmak, devamlı yaşamı sağlamak için amansız bir çalışma ve mücadeleye girmişlerdi.
Şimdi yavaş yavaş beynimiz yanmaya başlıyor. Medeniyetler ve tarihler geride kaldı. Bu ne demek? Bu çok su götürür ama ben bunu bir tarafa bırakıyorum çünkü daha beyin yakıcı bir ifade var burada. Yüz binlerce yıl sonra galaksi çağına ulaşmış insanlar birdenbire ne olduysa artık ilk çağlardaki basit yaşama dönmüş. Şimdi bu ne demek? Karşımızda bu cümleyi betimleyen bir görsellik bulunmadığı için aklımıza mağara çağları falan geliyor. Bunlar canlanıyor. İnsanlar ilk çağlardaki basit yaşama dönmüş, onunla yetinmeye başlamış. Bu bize bunu anlatıyor. İnsanlar mağara dönemlerine dönmüş.
Demek ki dünyalılar artık ne olduysa galaksileri, uzay gemilerini, ışınlanmayı ya da ne buldularsa her şeyi geride bırakmış ve ilk zamanlardaki, ilk çağlardaki o basit yaşama dönmüş. Bunu anlıyoruz. E tamam diyelim hadi, her şeye rağmen tamam. Ne alaka, böyle bir şey neden olsun, insanlar tüm bunları neden bıraksın diyoruz ama tamam. Hadi bakalım şimdi ilk çağlara döndük, en başa döndük. Ama bu zamanda artık ne olduysa belki de başlarına bir taş düştü bu insanların, insanlığın ve ölümsüzlüğün peşine düşmeye karar vermişler bir anda. Hoppala, bu da nereden çıktı? Galaksi çağında sizi tutan ne vardı? Neden o zaman aramadınız bu ölümsüzlüğü? O imkanları, o gelişmiş teknolojiyi neden kullanmadınız bunu aramak için? Ey dünyalılar, ölümsüzlüğü bulmak için mi ilk çağlara döndünüz? Yoksa bunun tam tersi mi? Yani ilk çağlara döndüğünüz için mi ölümsüzlüğün peşindesiniz? Bunların cevabını senaryo bize verecektir canım. Hiç olur mu? Bunlar cevapsız kalır mı? Devam ediyoruz.
Bu çağda dünya milletleri, medeniyetleri, ırkları, dinleri ayrı devletler halinden çıkıp tek bir varlık haline geldiler. Tek bir dünyalı yaşayışları ve kavimleri galaksi çağının dünya insanlarını meydana getiriyordu.
Şimdi ne oldu? Karşımızdaki resmi görüyor musunuz? Bir önceki cümlede dünyalar ilk çağlara dönüş yapmıştı. Sonra yine ne olduysa tüm milletler, ulus devletler falan hepsi ortadan kalkmış, sınırlar falan yok olmuş ve bunların hepsi, tüm dünyalar bir tek varlık olmuş. Bir tek varlık diyor bakın. Neyse bu. Tek millet olmuş herhalde bunlar. İyi de galaksi çağına kadar yüz binlerce yıldır olmayan bir şey neden şimdi oluyor ki? Ne oldu şimdi? Neden böyle bir şey oluyor şimdi? Tabii tüm bunları bir tarafa bırakıyoruz mantığımızla beraber ve devam ediyoruz.
Dünya çılgın bir nükleer silahlanmanın sonucu olarak yok olma tehlikesiyle karşı karşıya gelmişti. Dünya bu gibi tehlikeleri birkaç kez geçirmiş, hiçbir kuvvet dünyayı yok edememiş, fakat dünya bazı zamanlarda parçalara ayrılmış, dünyadan kopan parçalar uzayda meteor taşları haline gelmişti.
Burada benim beynim yandı, bitti, kül oldu. Nereden başlayayım buna? Dünyadaki herkes, hani devletler falan milletler tek bir varlıktı. Ne oldu? Kim başlattı bu nükleer savaşı? Ne oldu da başladı? Hani herkes, tüm milletler tek bir varlık olmuştu. Savaş başladıysa ayrışma olmuş. Ne zaman oldu bu ayrışma? Ve yok olma tehlikesi. Vay arkadaş, dünya yok olacak. Öyle basit bir tehlike falan değil. Dünya gidiyor elden. Hem de birkaç kez atlatmış dünya bu tehlikeyi. Ama atlatamamış galiba çünkü dünya bazı zamanlarda parçalara ayrılmış ve bu parçalar meteora dönüşmüş. Bu nedir anlayan var mı? Şimdi dünya tamamen yok mu olmuş, parçalara ayrılmış ve meteora mı dönüşmüş? Yoksa tamamen yok olmamış da büyük parçalar falan mı kopmuş? Tamam, şöyle diyebiliriz burada. Dünya yok olmamış çünkü savaş falan var, bu devam ediyor. Ve büyük parçalar kopmuş, bunlar da uzaya gitmiş, meteora dönüşmüş. Ha bu arada peki ya ölümsüzlüğe ne oldu? Hani insanlar ölümsüzlüğün peşine düşmüştü. Ya da hani ilk çağlara dönülmüştü. Tüm dünyayı yok edecek, hatta onu parçalara ayıracak nükleer silah da nereden çıktı? Kim yaptı bunu?
Bunları sormuyoruz.
Bazı gezegenlerde hayat devam etmekte, yaşam sürmekteydi. Ama nükleer savaş çok hızlanmıştı. Hükmetmek, daha güçlü olmak için o güzel, mutlu dünya delice parçalanırken birden gizli ve çok güçlü bir düşmanla karşı karşıya kaldı.
Burada anlamın akışını bozan cümleyi yakaladınız mı? Bunu gördünüz mü? Dünyadan bahsediyorduk şu ana kadar. Ölümsüzlük, insanlar, tek varlık, nükleer savaş. Diğer gezegenler nereden çıktı şimdi? Paragrafa neden bu girdi? Neyse, dünyadaki o nükleer savaş çığırından çıkmış anladığımız üzere dünya delice parçalanıyormuş. Dünya parçalanıyormuş. Parçaları kopuyor dünyanın. Yani tüm o masallar bitti. Resmi olarak bitti. İlk çağ, tek varlık gibi her şey, bu masallar bitti. Anladığımız üzere dünyalar tekrar ayrılmış, tekrar ayrışmış ve birbirini yemeye başlamış. İşte tam bu sırada tüm bunlar yaşanırken karşılarına inanılmaz bir düşman çıkmış. Merak ediyoruz tabii, kimmiş ya da neymiş bu düşman? Derdi neymiş?
beş milyar yıl önce ışın ve enerjiden madde haline gelen dünyamız, galaksi çağında lazer ışınlarının etkisiyle toz bulutları haline gelip parçalanmaktadır. Bu düşman kimdi? Hangi galaksideydi?
Bir cümle sonra birdenbire dünya tarihine döndük. Meğerse dünya bazı ışınların etkisiyle toz bulutuna dönüşüyormuş ve parçalanıyormuş. Anlamıyorum ben, gerçekten anlamıyorum. Eğer dünya şimdi parçalanıyorsa bu ışıklar, ışınlar nedeniyle neden beş milyar yıl öncesinden bahsediyorsunuz? Buna ne gerek var? Şimdi bir düşman var, bize saldırıyor, lazer ışını kullanıyor ve bizi parçalara ayırıyor deyin, bitsin gitsin. Ama böyle söylenmiyor. Neyse, bu düşman anladığımız kadarıyla dünyaya saldırıyor ve dünya toz bulutuna dönüşüyor. Ben söylemiyorum, anlatıcı böyle söylüyor. Dünya toz bulutuna dönüşmüş. Anlamaya çalışıyorum. Dünyanın tamamı mı toz bulutu olmuş, toza dönüşmüş? Ama yok, galiba bir kısmı dönüşmüş. Çünkü savaş devam ediyor. Ama neden böyle söylüyor anlatıcı? Neyse, bunu bir tarafa bırakıyoruz. Bakalım bu düşman kimmiş? Düşmana odaklanmamız gerekiyor. Bu düşman kimmiş ve neymiş? Hala cevap yok. Ama bir düşman var. Detay yok.
Bütün dünyalılar bu tehlikeye karşı tek bir silah kullandılar. İnsan beyin gücü ve iradesiyle birleştirilmiş bir tabakayla karşı koymaya başladılar. İnsan beyin moleküllerinin sıkıştırılmasıyla oluşturulan bir tabaka dünyayı koruyordu.
Şimdi şunu anlıyoruz. Bir güç var karşımızda. Bir güç var ve dünyaya saldırıyor. İnsanlar da korumak için dünyayı, bunun çevresini, dünyanın çevresini bir koruyucu kalkanla çevirmiş. Bu kalkan da beyin gücü ve beyin iradesi galiba bunlardan oluşuyormuş. Beynin molekülleri sıkışıyormuş ve bir tabak oluşturuyormuş falan. Vay be. Hayal gücüne bakar mısınız? O ilk çağlara dönmüştük. Oradan geldik. Ölümsüzlüğün peşine düştük. Sonra tüm insanlar tek bir varlığa falan dönüşmüştü ama şimdi geldik tüm bunlardan sonra korkunç bir düşman saldırısına ve buna karşı beyin moleküllerinden oluşan bir tabakaya, buraya ulaştık.
Dünya her saldırı karşısında toz bulutu haline gelmekte, önündeki koruyucu kalkanın arkasına sığınmaktaydı. Bu kalkanı delecek tek güç, insan beyni ve iradesiyle yaratılacak bir silahtı.
Bir dakika şimdi. Ben bu cümleyi anlamıyorum. Cümle şu.
Dünya her saldırı karşısında toz bulutu haline gelmekte, önündeki koruyucu kalkanın arkasına sığınmaktaydı.
Ya çözemiyorum bu cümleyi. Çözebiliyor musunuz? Ben anlayamıyorum. Her saldırı sonrasında dünya toz bulutu haline geliyormuş. Şimdi dünya toza dönüşüyor ve dünya sonra tekrar mı oluşuyor? Her saldırı sonrasında dünya tekrar mı oluşuyor? Dünya toza dönüşüyor, sonra tekrar oluşuyor. Eğer ki yaşanan şey buysa kalkan ne işe yarıyor? Beyin molekülleri dünyayı koruyamıyor mu artık? Hayır hayır koruyor. Bak ne diyor çünkü? Dünya kalkanın ardına sığınıyormuş. E kalkan devredeyse, dünyayı koruyorsa dünya nasıl toza dönüşüyor? Dünyanın bir tarafına o lazer ışınları sızıyor ve o ışının geldiği yer mi toza dönüşüyor? Anlatıcı diyor ki bu dünyayı çevreleyen o kalkanı delebilecek, onu geçebilecek tek güç beyin gücüymüş. Tamam, bu kalkanı sadece beyin gücü delebiliyor. Dünya toza dönüştüğüne göre bunu anlatıcı söylüyor. O beyin gücü demek ki o bilinmeyen düşmanda da var. Eğer onda olmasaydı kalkanı delip nasıl dünyayı toza dönüştürecekti? Dönüştürüyor düşman, bunu anlatıcı söylüyor. Ama burada yine bir ikileme düşüyoruz. Dünya toz bulutuna mı dönüştü yoksa kalkan işe yarıyor mu? Bunun cevabı yok.
Ama gerçekte galakside bulunan dünya düşmanları silahları ne kadar güçlü olursa olsun beyinleri yoktu. Dünya ve insanın değeri sonsuzlukta en büyük silahtı.
Şimdi bir dakika. Az önce dedi ki bu anlatıcı dünya toz oluyor her saldırı sonrasında. Yani kalkanı deliyor düşman. Kalkanı delecek tek güç neydi? Beyin gücüydü. Beyindi. Ama şimdi düşmanda beyin yok diyor. Ya ne diyorsun sen kuzum, anlamıyorum ben seni. Diğer taraftan sen düşmanı tanımıyorsun ki, onda beyin olmadığını nasıl biliyorsun? Nereden biliyorsun? Hani bilinmeyen bir düşmandı bu. E tanıyorsun işte onu, beyin yok diyorsun. Onu analiz etmişsin.
Dünyalılar bu bilinmeyen düşmanı aramaya başladılar. Ama ne yazık ki gönderilen hiçbir savaşçı geri dönmedi. Dünyalılar toplandılar, kavimler bir araya gelip çare aradılar.
Yahu bir dakika, hani düşmanda beyin yoktu falan diyordun. Şimdi çıkmışsın bilinmeyen bir düşman diyorsun. Onu analiz etmiştin sen. Şimdi bilinmeyen bir düşmandan bahsediyorsun. Neyse, dünyalılar toplanmış ve düşmanı aramaya başlamış. Ya bir dakika, düşmanı aramak ne demek? Düşman demek ki görünmez bir güç. Yani dünyanın etrafında böyle uzay gemileri falan olsaydı ve dünyayı ateş etseydi şu ana kadar öyle bir resim vardı bizim karşımızda. Eğer böyle bir şey olsaydı, etrafında, dünyanın etrafında uzay gemileri falan olsaydı düşmanı aramak diye bir şey olmazdı. Doğrudan düşmana bir saldırı düzenlenirdi. Demek ki böyle bir görünmez bir yerden, bilinmez bir yerden böyle bir lazer ışını falan geliyor dünyaya. Bunu anlamamız gerekiyor. Çünkü dünyalılar düşmanı aramak istiyorlar, düşmanı arıyorlar. Bunun anlamı bu. Düşmanı aramaya başlamış dünyalılar. Ama giden gelmiyormuş. Nereye gidiyorsa bunlar? Kime gidiyor? Nereye gidiyor? Eğer düşmanı bilmiyorlarsa.
Tek çare düşmanı bulup savaşmaktı.
En güçlü, en büyük iki Türk savaşçısı ve diğer dünyalılar uzaya açılıp bilinmeyen düşmana savaş ilan ettiler.
Vay be, çareye bak. Düşmanı bulup savaşmak. Çare buymuş. Beyin kalkanı falan hikaye yani. Düşmanı bulup savaşmak gerekiyormuş. Vay be, biz nasıl düşünemedik bunu? Demek ki bu galaksi çağı falan bunlar insanların beynini geri götürmüş. İnsanlar böyle mantıklı düşünemiyor. Şimdi geliyor akıllarına. Savaşmak lazım. Hmm. Ama savaşmak için ne yapmak lazım? Düşmanı bir bulmak lazım. Bu karar üzerine iki tane büyük Türk savaşçısı ve diğerleri uzaya açılıyor. E buldunuz mu hani düşmanı? Hani giden gelemiyordu? Şimdi nereye gidiyorsunuz? Yani elinize yeni bir veri mi geçti? Nereye gidiyor bunlar? Neyse bunlar gidiyor, uzaya gidiyor. Peki ne yapıyor bunlar? Bilinmeyen düşmana karşı, bilinmeyen düşman. Ona karşı savaş ilan ediyorlar. Pardon, nasıl yani? Nasıl savaş ilan ediyorsunuz? Düşmanı bulamadınız ki. Düşman bilinmeyen bir düşman. Giden gelmiyor, onun yerini bilmiyorsunuz. Bilinmeyen bir düşman var deyip duruyorsunuz. Bilinmeyen bu düşmana nasıl savaş ilan ediyorsunuz? Uzaya yazı mı asıyorsunuz? Dikkat dikkat, bilinmeyen bu düşmana karşı savaş ilan edilmiştir. Yahu düşman dediğiniz o güç dünyayı toza çevirmiş, sizi yok etmek üzere. Ne ilanından bahsediyorsun? Daha da bekleseydin.
Bazı dünyalılar bu savaşa katılmadılar. Fakat hayal güçlerini gerçek ve mantıkla birleştiren her insan bu savaşa katılıp kazanmak azmindeydi.
Bak sen, o bazıları neden savaşa katılmamış? Siz gidin, savaşın, biz keyfimize bakalım falan mı demişler bunlar? Ne ilgisi var? Diyor ki anlatıcı burada, savaşmak için hayal güçlerini gerçek ve mantıkla birleştirmek gerekiyor. Sonuç olarak dünyaların bir kısmı hayal güçlerini gerçek ve mantıkla birleştirmekten aciz. Ama bence bunun tam tersi, gitsinler savaşsınlar. Bu mantık bakın ve gerçek. Bir savaş var. Biz gitmiyoruz dediği zaman savaşın gerçekliğini kabul ediyor. Mantık nerede peki? Mantık şu. Onlar ölsünler veya tam tersi kazansınlar. Her iki durumda da biz kazanıyoruz. Evet, bu video bir yardım çağrısı demiştim. Burası sadece, buraya kadar olan kısım sadece dünyayı kurtaran adamın giriş bölümü. Yani karşımızda giriş bölümü bile çözülememiş bir film var.